T V kırk sekiz izleyicileri, bu hafta Dalaman'dayız. E, Topraktan Sofraya programımızda Bozbel Mahallesi Akköprü Barajı üzerinde alabalık çiftlikleri tesisleri üzerindeyiz. Birazdan işletmemize inip oradan sunumlarımızı gerçekleştireceğiz. Topraktan Sofraya programımızda Akköprü Barajı'ndaki alabalık çiftliğindeyiz ve bir firmamızın yetkilisi e, su ürünleri mühendisi Serkan Bey'in yanındayız. Serkan Bey, kendinizden bahseder misiniz?
Adım Serkan. E, aşağı yukarı on üç on dört yıldan beri bu firmada çalışıyorum. E, Akköprü Barajı'nda da aşağı yukarı altı yıldan beri üretim yapıyoruz.
Firmada neler yapılmakta? Tes- tesisimizde neler mevcut?
E, tesisimizde neler mevcut? E, burada kafes balıkçılığı üretimi yapıyoruz. Alabalık üretimi yapıyoruz. E, Ekim sonu Kasım başı gibi üretime başlıyoruz. E, yavru indirmeyle başlanıyor. Buradaki yavrularımız belli bir süre beslenip büyütüldükten sonra e, boylamalara başlıyoruz.
Hı hı.
Boyluyoruz. Ondan sonra yeniden üretim devam ediyor. Büyütme kısmına geçiyor. E, balığımız belli porsiyon boylara gelince de buradan hasat ediyoruz. Günlük rutin olarak da işte dalışlarımız oluyor. Kafes kontrollerimiz oluyor. Ağ kontrollerimiz oluyor. Bunlarla işleyişimiz bu şekilde devam ediyor.
Peki günlük yemleme, boylama, her gün rutin olarak e, saat aralığı nasıldır? Çalışma şartları nasıldır?
Sabah sekiz beş çalışıyoruz.
Hı hı.
Ee, sabah sekizde yemlememiz başlar. Sabah yemi verilir. Öğleden sonraya kadar yemden sonra işte dalışımızdı, kafes kontrollerimizdi, balıklarımızın kontrolleri onlar yapılır. Akşam saat üçten sonra yeniden yemlemeye geçilir. beşe kadar da yine yemleme yapılır.
Tesisimizde e, geçmişe nazaran bir kıyaslama yapar mısınız? Neler değişkenlik gösterdi teknolojinin ilerlemesiyle?
Evet. Ee, teknolojinin ilerlemesiyle çok şeyimiz değişiklik gösterdi. Eskiden insan gücüyle daha fazla çalışıyorduk. Şu dönemde e, genelde hep makinalaşmayla, yemlemelerimiz makinayla oluyor. E, kafes kontrollerimizi eskiden ağları kendimiz elimizle kasıyorduk, kaldırıyorduk. Şu anda da dalgıçlarımız giriyor. Dalgıçlarımız günlük rutin kontrollerini yapıyor.
Boylamalar eskiden elle seçiliyordu. Şimdi makinalaştık yine onlarda da. Makinayla boylamalarımızı yapıyoruz. Daha da teknolojik hale geldik yani. İnsan gücünden daha da düşmeye başladık. Evet, evet, evet.
Kolaylık sağladı sizlere. Peki e, Akköprü Barajı üzerinde çalışan olarak, nüfus olarak ne kadar kişiye istihdam sağlıyorsunuz?
E, firma olarak aşağı yukarı on beş on altı kişiye istihdam sağlıyoruz. Akköprü Barajı da genelde aşağı yukarı e, bir kırk beş elli kişiye burada istihdam sağlıyor.
Kaç yıldır?
altı yıldır bu işletmeler istihdam sağlıyor burada.
Balığın faydalarıyla ilgili bizlere bilgi verir misiniz?
Diyet açısından daha e, besin değeri yüksek, protein değeri yüksek olduğu için e, daha fazla tüketmeliyiz. Gözlerimiz açısından, şeyimiz açısından, balık vücut sağlığımız açısından daha yararlı olacağı e, biliyoruz. Ama dünya geneline baktığımız zaman sıralamalarda aşağıdayız. Daha fazla balık tüketmeliyiz. Hafta, haftada iki üç kere balık yemeliyiz aslında. Ama Türkiye koşullarında bazen imkanlardan, bazen de pek alışkın olmadığımızdan çok fazla tüketimimiz yok.
Üreticilerimiz açısından, daha çok balığı desteklemek açısından neler yapılmalı, neler tavsiye edersiniz?
Evet. E, de, devlet olarak daha çok desteklemeliyiz. E, çünkü işçilik biraz daha burada şey, maliyetler biraz daha yüksek. Üretimlerin maliyetleri çok yüksek. Özellikle yemde ve yavru balıkla daha çok destekler olması lazım.
Tarım Bakanlığı ve İlçe Tarım Müdürlüğü ile karşılıklı olarak faaliyetleriniz neler acaba?
E, İlçe Tarım Müdürlükleriyle e, genelde geliyorlar, numunelerimizi alıyorlar, bizim kontrollerimizi yapıyorlar. İşte yanlış bir şeyler kullanıyor muyuz, ediyor muyuz? E, bunları yapıyorlar. E, aynı zamanda yeni gelişmeleri bize aktarıyorlar. Nelerin yapmamızı, nelerin yapmamamız gerektiğini bize söylüyorlar.
Çok teşekkür ediyoruz. Bizleri ağırladınız. Son olarak söylemek istediğiniz nelerdir acaba?
E, buraya geldiğiniz ve bizlere tanıtmaya yardımcı olduğunuz için T V kırk sekiz programı ve sizlere çok teşekkür ediyoruz.
Bizler teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun. Kapılarınızı açtınız. T V kırk sekizde Topraktan Sofraya programımız devam ediyor. Topraktan Sofraya programımızda arı sıkımı yapılan bir çadırdayız. Evet, teyzemize soralım. Teyzem, isminiz?
Yeter Çelik.
Yeter Hanım, kaç yıldır bu mesleği yapmaktasınız?
Evet. Aşağı yukarı doksan sekizden, doksan dokuzdan beri yapıyoruz.
Şu an yaptığınız işlemden bize bahseder misiniz? Ne yapıyorsunuz şu an?
Şu an arının sır yaptığı yerleri Almanca bal çıkmaz.
Sırları alacağız ki.
Sırları, evet, sırları alacağız, bal o zaman çıkar. Sırsız koydun mu hiç çık- çıkmaz.
Evet.
Biz arının balını alıyoruz. Az çok alalım diye düşündük. Arıyı sıkıştırma amacıyla.
Hı hı.
Biz öyle deriz yani.
Evet.
Arıyı sıkıştırma amacıyla üç beş tane ne alabilirsek alacağız. Ağustos'ta başlar bal işi çamda.
Tamam.
Ama e, Kasım'da son olur. Biz hava şartlarından dolayı böcek kabuk değiştirme, bir böce vardır balı veren. O böcek kabuk değiştirme süresinde de ondan geriye kaldı yani. Başka bir sebep yok.
Anladım.
Yani arımızı kasacağız, ilaçlayacağız. Kışlığa hazırlayız işte.
Topraktan Sofraya programımızda şu anda yanımızda geçmiş dönemlerde Muğla Arıcılık Birliği Başkanı olan Veli Türk yanımızda. Kendisini tanıyacağız. Veli Bey, kendinizden bahseder misiniz?
Ben işte dediğiniz gibi Veli Türk, buranın yerlilerindenim. Babadan kalma bir arıcılık işte mesleğim var. Aynı zamanda il tarımdan emekli oldum. Dediğiniz gibi dört yılda Muğla Arıcılar Birliği Başkanlığı yaptım. Şu anda arıcılık ve işte buradaki mesleğime devam ediyorum.
Bir fikir uyandı sizde. Arıcılığa başladınız, babadan kalma dediniz.
Evet, şimdi e, <laughs> fikir değil de artık balı çok sevdiğim için başladım ben.
Öyle mi?
E, altı yaşında babamın yanında, rahmetlinin yanında o zaman arıcılık yapıyorduk. E, ben tabii körük ikinci işler yapıyordum. Körük getir götür işler yapıyordum. Çok severek ve balı çok seviyordum o zaman. Onun bal sevgisi arıcılık sevgisine döndü.
Hı hı.
O gündür bugündür yaklaşık elli altı yaşındayım. elli yıldan beri arıcılıktan hiç uzak durmadım. Sürekli arıcılık içindeyim. O gündür bugündür yapıyorum yani.
Burası bir aile işletmesi. Ailenizle beraber yapıyorsunuz.
Tabii e, hanım önceden e, evlenmeden önce arıcılığı hiç bilmeyen biri.
Hı hı.
E, tabii arıcı birine evlenince e, korksa da arıcı, arıcı, arıya alıştı e, ve beraberce uzun süre arıcılık yaptık.
Hı hı.
Hala yapıyoruz. Ve e, iyi ilerleme sağladı. Yani e, beraber bir girdiğim zaman iki üç yüz tane kovan arımız varken bir uçtan o giriyordu, bir uçtan ben, ben giriyordum. Beraber hem kolaylık oluyor hem hızlı yapıyoruz işleri. Beraberce el ele bugünlere kadar beraber arıcılık yaptık. Yaklaşık hanımla evleneli otuz üç sene oldu. otuz üç seneden beri de hanımla devam ettiriyoruz arıcılığı. Bırakmadık yani.
Biraz da hanımefendiyi de tanıyalım.
Evet.
Hanımefendi, adını soyadınız.
Abide Türk.
Abide Hanım, eşinizin bahsettiği gibi arıcılık kolay mı? Alıştınız mı?
Arıcılık zor aslında ama sevdikten sonra kolay. Yapması güzel.
Evet.
Yani bir kere alıştığınız zaman aşık oluyorsunuz. O arıları görmek istiyorsunuz.
Ürettikçe.
Onlarla o, o işleri yapmayı istiyorsunuz yani. Ben seviyorum.
Anladım.
Ben alıştım. Ben önceden korkuyordum. Ama evlendikten sonra arıcılığa adım attık. Yavaş yavaş öğrendikçe şimdi halen gidesim geliyor yani. Gitmediğim zamanlar oluyor ama özlüyorum.
Peki çocuklarınıza, eş dost, akrabalarınıza tavsiye ediyor musunuz? Ne kadar güzel bir meslek olduğunu?
Güzel. Alıştıktan sonra çok güzel. Severek yapacaksınız. Sevmeniz lazım önce. Tavsiye ederiz.
Çok teşekkür ediyoruz.
Yani arıdan korkmayanlar.
Elinize emeğinize sağlık.
<laughs>
Ee, tekrar size dönüyorum Veli Bey. Geçmiş dönemle şu anki dönemi kıyaslarsak arıcılıkla ilgili nasıl bir değişiklik oldu?
Tabii e, geçmiş, her şeyde geçmiş güzelken arıcılıkta da geçmiş daha güzeldi. E, daha doğaldı, daha tabiat güçlüydü, flora daha zengindi. Ama arı da azdı o zaman.
Tabiat zengindi, bal daha fazlaydı. Ama şu anda tabii biraz e, küresel ısınma, kuraklık derken e, zorlaştı arıcılık. Yani bir de doğa kısıtlandı. Çünkü geçmişte şu gördüğünüz Dalaman Ovası olduğu gibi hayıtken, hayıt balı alırken şimdi hayıtın kendisi neredeyse yok. Yani onun için e, birçok alanda e, arıcılığın florası azaldı, bitki örtüsü azaldı ve arı zorlaştı. Arı çoğaldı aslında yani ama verim düştü. Tabii iklimden dolayı.
İklimden dolayı.
Sonra e, pestisit kalıntısı, aşırı ilaçlama, e, doğanın kirlenmesi, işte asit yağmurlarının biraz önce bahsettiğimiz yukarıdaki Basra'nın etkiliyor onu. Basra'yı öldürüyor. O hale geldi yani. Ama her şeye rağmen biz bütün bu mücadelelere rağmen, bütün hastalıklara rağmen, bütün zorluklara rağmen yapmaya devam ediyoruz bu işi. Sevdalıyız bu işe. Seviyoruz. Balı seviyoruz. E, balın üstüne başka bir tat tanımam ben.
Çok güzel.
Başka bir e, gıda tanımam. E, onun için üretmeye devam ediyoruz. Her şeye rağmen bütün zorlukları sinemize çekerekten üretmeye devam ediyoruz.
Bu kadar doğal, bu kadar faydalı, soframızda severek yediğimiz balın tek tek bize aşamalarından bahseder misiniz?
Evet.
Bilmeyen izleyicilerimiz de sizin sayenizde öğrensinler diye soruyorum.
Aslında hakikaten yani e, yasaklanmayan tek tatlı baldır. Yani şekerden uzak durun, bilmem beyazdan uzak durun derler ya, hiç baldan uzak durun dediklerini duymamışsınızdır.
Doğrudur.
Yani çok doğal bir ürün ama doğal olacak yalnız. Yani hakikaten üretmesi çok zor. Yani şu anda belki kıymetini yeni nesil bilmiyor ama biz işte önce bir arıyı yaşatıyoruz. Bal üretmek için. Bizim Muğla olarak gezgin arıcılık yapıyoruz. Arı yüz arıyor. Yani göçer arı, yani eski göçebeler gibi, yörükler gibi Burdur'a, Isparta'ya, Konya'ya arıyı götürüyoruz. Orada yeni çiçek alanlarına arıyı götürüp orada bal üretmeye çalışıyoruz. En iyi bal üretelim diye arıyı güçlendiriyoruz. Sonra oradan e, sezon bitince geri geliyoruz. Çam sahalarına, e, basra alanlarına arıyı indirip en iyi bal üretmeye çalışıyoruz. Bu şekilde üretilen bal baldır. Ama şimdi e, biraz da acı noktalara değineceğim. Son yıllarda arıcılık zorlaştıkça bal üretimi kolaylaştı. Niye? Sahteye yöneldik.
Ben de onu soracaktım.
Yani çok aşırı derecede sahte bala yöneldik. Ee, bu ne demek? Yani bir kilo balın yanında on kilo neredeyse sahte bal var. Yani bu çok acı bir durum.
Peki, peki tüketicilerimiz sahte balla kaliteli balı nasıl ayırt etmeliler?
Evet. Hı.
Neler tavsiye edersiniz biz bilinçlenmemiz açısından?
Yani şöyle bak, görerek, tadarak pek anlamak çok zor. O kadar bu konuda ilerlediler ki önceden biliyorduk. Ben arıcıyım mesela, tecrübem var. Bütün balları rayasından tadından tanırım.
Hı hı.
Ama şimdiki ballar öyle değil ki. İçine adam aromasını kattı, boyasını kattı, rengini kattı, her şeyini kattı. Ya bilmi ayırt etmek çok zor.
Ayırt etmek.
La, laboratuvarlar bile artık çaresiz kaldı. E ne yapacağız o zaman? Tek çözüm kalıyor. Arıcıdan alacağız balı. Yani arıcı ne yaparsa yapsın o sahte balın bir bal üretemez. Sonuçta arıdan üretiyor. Yani arıcı şeker bile verse o piyasadan aldığı baldan kat kat daha iyidir. Sonuçta arı işlemden geçiriyor onu. Yani tek çözüm kalıyor yanına, geriye diyelim. Bal arıcıdan alınacak. Başka yolu yok yani.
Tüketiciye tavsiyemiz bu olacak.
Bu olacak yani. Çünkü o kadar böyle dışarıda sahte ballar var ki yani karıştı yani işin içinden çıkacak hal kalmadı. Yani. Bu üzücü bir durum. Ne? Yani arıcılık için geleceği için, arıcılığın geleceği için, arıcılık mesleğini yapanlar için çok üzücü bir durum.
Doğru.
Çünkü bizim işimizi zorlaştırıyor. Ben üretiyorum. Benim maliyetim üç yüz lirayken adamın maliyeti elli lira. E, adam yüze satıyor. Ben dört yüze beş yüze satmam lazım. Para kazanayım, bu işi yapabileyim. Hadi diyelim ki balı gözden çıkardık. Sahte ballarla piyasayı doyurduk.
Hı hı.
E, dediler ki bal ne olacak? Bizim asıl derdimiz bal değil ki. Bal ne olacak? Bal aslında tamam biz yap, alıyoruz ama bizim tarıma olan katkımız ne olacak? Arının tarıma olan katkısı ne olacak? Bunu, bunu göz önünde bulundurmak lazım. Bunu baz almak lazım. Polinesine gerek duyan bütün bitkiler, arıya ihtiyaç duyan bütün bitkiler mutlaka arı vasıtasıyla tohum, tozlaşaraktan ürün veriyor. Tohum veriyor, meyve veriyor. Bunu baz aldığımızda arı yok olursa doğa yok olur. Tarımsal ürünler yok olur. Gıda kıtlığı başlar. Asıl sıkıntı o zaman başlar. Hadi sahte barlarla e, piyasayı do- doldurdun ama ürün işte ayçiçeği yok olur, elma yok olur, vişne yok olur. Doğadaki bitkiler tohum vermediği için çöl olur ortalık yani. Bunu hesaba katmamız lazım. En azından bunun için arıcıya, arıya sahip çıkmamız lazım. Balı üreticiden almak, arıcının bu işini yapması için teşviklemek lazım. Başka yolu yok yani.
Peki balın faydalarını bilmeyen, polenlerin faydalarını bilmeyen vatandaşlarımız için bizleri bilgilendirir misiniz?
Evet.
Faydaları nelerdir?
Ya bal başlı başına bir şifadır. Yani şifa olarak bal tüketmemiz lazım. Bir tatlı gibi değil. Yani hakikaten vitamininle, içindeki enzimiyle, e, fenolik asitleriyle çok değerli bir üründür. Ya doğaldır bir de, çiçeğin özüdür yani. Çamdan orman balı dediğimiz bal. Yani başka türlü bu balı üret, yani bu şekilde bir ürün üretme şansım yok. Doğal bir ürün uygun şekilde istediğimiz kadar tüketerekten hem sağlığımızı koruyabiliriz hem de işte yani diğer yan etkilerinden, şekerin verdiği yan etkilerden kurtulabiliriz. Bunu almamız lazım. Polen de e, protein değeri çok yüksek. Yani hem çocuklar için hem bizim için değerli bir ürün. Hem bal hem polen ve su bir arının yaşamasını sağlıyor zaten. Bir kovanda bal, polen ve su varsa arı bütün ömrünü yaşayabiliyor. Değerli bir hem arı ürünü hem de bizim için de değerli bir ürün. İkisi de.
Çok sağ olun. Peki Veli Bey, son olarak Tarım Bakanlığı ve İlçe Tarım Müdürlüğü'nden e, karşılıklı olarak faaliyetlerini sürmekte alabildiğiniz destekler veya e, yürüttüğünüz faaliyetler nelerdir?
Evet. Evet. Hı. Yani tabii e, uzun, uzun zamandan beri e, Tarım Bakanlığı arıya kovan başı destek veriyor. Bu bizim için bir teşvik. En azından bir, biz, biz buradan göçerken, giderken bir yol parasını devlet verirse bize, bizim için bir avantaj bu. Ya besleme, şeker de vermesi lazım. Arıyı yaşatmamız için beslememiz de lazım. Bunun için teşvik etmesi lazım. Yani şu anda verilen destekler, tabii bir Avrupa'ya baktığımız zaman, bir İtalya'ya, bir İspanya'ya baktığımız zaman onlara onlara kıyasla düşük.
E, maliyetlerimiz çok yüksek. Yani masraflarımız çok fazla. E, biraz daha desteğin artması lazım. Bir kovan başı mesela beş yüz lira destek bence çok cazip, uygun olur. Yani bunu yapabilen, yapan insanlar için ya da yapmak isteyen insanlar için bir cezbedici teşvik olur yani. Bunu yapmamız, bunların yapılması lazım diye düşünüyorum. Biraz daha arının yaşaması için, balın üretilmesi için, tarımın ayakta kalması için e, arıcılık biraz daha desteklenmeli diye düşünüyorum bakanlık tarafından.
Sofralarımıza gelene kadar e, geçirdiği aşamaları sizlerden öğrenebilir miyiz?
E, tabii. Yani sonuçta e, biraz önce de siz sahada çekimini yaptınız. Hasadı gördünüz. Ama hasata kadar o e, balın aşaması, önce arıyı biz geliştiriyoruz, besliyoruz, güçlendiriyoruz. Doğada, florada e, güçlü olduğu yerde çiçeklerden arı balı getiriyor. Aslında o bal değil, bu nektar. Çiçeğin özü. Peki o nektar orada niye var? O nektarı Allah orada niye vermiş? İşte polinasyon için vermiş. Arı eğer bir yerden bir polen buluyorsa, polen e, çiçeğin e, erkek yani faktörü diyelim. Bal da dişicik, çiçeğin dişicik gözünde duran arının oraya gelip o balı alırken o poleni düşürmesi lazım. Çiçeğin meyve varması için. Yani bunlar bunun için. Yani e, bir çiçeğe arı gidiyor. Ya polen için gidiyor ya bal için gidiyor. Çiçeğe gittikten sonra arı aynı zamanda orada polinasyonu sağlamış oluyor. Tozlaşmayı sağlamış oluyor.
Hı hı.
Peki aldığı tatlı sıvı neyi? Arının oraya gelmesi için arıyı cezbeden bir yiyecek, arının yiyeceği. Arı onu alıyor, yoldan dönerken vücudundan enzim ilave ediyor. Suyunu uçuruyor. Kovana bırakıyor. Kovanda yine suyunu uçuruyor. Yaklaşık yirmi yirmi beş gün sonra üstüne şu gördüğünüz sırrı çekiyor. Bu sır balı sırrı çekiyor.
Hı hı.
Bu sır çekildiği zaman artık bal olmuş oluyor. Ve yirmi beş gün sonra biz orada gördüğünüz sağımı yaparaktan tenekeye katıp tüketim hale, tüketecek hale gelmiş oluyor bal. Bal bu yani. Yani önce çiçekten alacak arı, yolda gelirken arı vücuttan enzim katacak, suyunu uçuracak, peteğe koyacak, petekle fan yapacak, kovanı havalandıracak.
Birçok aşamadan geçerek.
Bunun suyu oranı yüzde otuz kırk iken arı onu yüzde on yediye falan düşürüyor, yüzde on sekize düşürüyor. Ondan sonra biz nereden anlıyoruz olgunlaştığını, sonranın artık düştüğünü, sağım zamanının geldiğini sırdan anlıyoruz. Arı petekteki balın üstüne sırrı çektiği zaman olgunlaştığını bize gösterir. Onu biz o zaman sırrını alarak, makineye atarak balını çıkarırız. Tenekeli artık tüketiciye sunarız. Bizim bal, tüketiciye sunduğumuz bal aslında ham baldır, işlem görmemiş bal. En doğal baldır.
Hı hı.
Yani şu kavanozdaki bal en doğal baldır. Biz buna ham bal deriz. Herhangi bir işlem görmemiş. Arıdan aldığımız şekilde tüketiciye ver, vermiş oluyoruz. Yani tüketen kişiye vermiş oluyoruz. En doğal bal da odur. Herhangi bir işlem görmediği için.
Çok teşekkür ederiz. Kapılarınızı açtınız bize. Üreticimize veya tüketicimize tavsiyeleriniz, öneriniz olacak mı? Son sözlerinizi lütfen alayım.
Yani ben de çok teşekkür ederim. Buraya kadar geldiniz, bize bir mikrofon uzattınız, söz hakkı tanıdınız. Aslında çok kıymetli bir e, program. Çünkü üreticiyi görmemiz, üreticiyi dinlememiz lazım. Sürdürülebilirlik için bu çok önemli. E, Yani ben bütün üreticilere buradan selam söylüyorum. Hakikaten hakları, emekleri var. O elleri nasırlı teyzelerimizin, nenelerimizin ellerinden öpüyorum. Üretmeden olmaz. Üretmemiz lazım. Elin ürettiğinin bize faydası yok. Biz kendimiz üretelim. Anadolu üretmek için her türlü ürün üretme yani uygun bir yer. Toprağımız kıymetli, bitkilerimiz kıymetli, doğamız çok kıymetli. Ama e, üreticiyi teşvik etmek lazım. Üreticiyi vazgeçmemek lazım. Üreticiyi özendirmek lazım. Şu programda çok önemli. Önemsiyorum. Ve size teşekkür ederim bu konuda bu programı yaptığınız için. Üreteni şöyle halka gösterdiğiniz için, nasıl üretildiğini millet tüketici görsün diye yaptığınız bu çalışmalardan dolayı size teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz. Evet, Topraktan Sofraya programımız devam ediyor. Topraktan Sofraya programında Kargınkürü Mahallesi'ndeyiz. Şu anda tropikal meyveler olan bir seracılıktayız ve e, Turgut Barın'ın yanındayız, yetkilimizi. Kendinizi tanıtır mısınız Turgut Bey?
Hmm, İsmim Turgut Barın. İlçe tarımda çalışıyordum daha önceden. Bir merakım vardı. Kendimize köy kökenli olduğumuz için farklı olabilecek şeylere merak ettiğimizden dolayı bölgemize uyumlu olabilecek birçok türü yetiştirmeye çalışıyoruz yani.
Hı hı. Bu fikre merakınızdan dolayı atıldınız anladığım kadarıyla.
Tabii. Hı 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 hı.
E, peki kaç yıldır yapmaktasınız?
Yaklaşık on yıla yakındır.
Kaç çeşit meyve var seranızda?
Sayı olarak bir tane bir güncel liste yapmadım ama epey bir türüm var yani. Belli şeylerde koleksiyon türlerim de çok fazla var. Ejder meyvesinde, White Sabote'de, Jaboticaba'da birçok türde şey yapıyorum, anana türlerinde.
Hı hı.
Yani bölgemizin çok yabancı olduğu şeyler ama uyum şeyi, uyumunu sağladıktan sonra gördüğünüz gibi bahçede de şey yapıyorum. Ee, evet, evet bahçede de adaptasyonu yapıp ona göre farklı olanı bölgemize uyumlu, verimli olan şeyleri dene- deniyorum yani.
Evet, bayağı bir çeşit gördük bizler de. Peki tüketiciye nasıl sunmaktasınız pazar payı olarak?
Ee, meraklar buluyor bir şekilde hani şey olarak farklı tatları, lezzetleri şey yapanlar öyle bir şekilde şey yapıyoruz yani sosyal medya aracılığı.
Hı hı. Onlar size ulaşıyorlar o zaman.
Tabii tabii sosyal medya artık günümüzde aktif bir şekilde şey olduğu için ulaşmakta bir problem olmuyor yani.
Hı hı. Ürettiğiniz meyvelerden birkaç çeşit sizden duyabilir miyiz?
Yani belli başlı olan çerimoya'nın çeşitleri var, e, varyeteleri, ejder meyvelerinin varyeteleri, e, White Sabote'nin birçok çeşidi, ben bahçe hem serada.
Hı hı.
E, Abiyo, ondan sonra e, Sabotilla, belli başlı yani birçok çeşit var. Hani belli kalemlerde sayı olarak bayağı bir çeşit var. Onları verim durumuna göre, çeşit durumuna göre yetiştirmeye çalışıyoruz yani.
Peki üreticilere tavsiyeleriniz neler olur? Seracılıkla ilgili, sizin gibi farkındalık yaratmak açısından.
Yani birim alanda verim alabilecek şeyleri biz bir, bir nebze Ar-Ge de yapıyoruz. Yani anlatabiliyor muyum? Ar-Ge'de bakıp zaman harcamak şey güzel ticaret potansiyeli olan ürünler var, yapılabilecek şeyler var.
Hı hı. Hı hı.
Mesela en basit bir şey kasava mesela. Kasava bahçede de olabilecek bir şey. Asya'nın protein kaynağı ve ülkemizde çok açık var.
Hı hı.
Ve de Asya kökenli insan da çok fazla var ve yabancı da çok fazla var. Yani şey dünyamız artık küçüldü. Herkes birbirini şey yapıyor. Avrupa Birliği gibi bir beş yüz milyonluk pazar var.
Hı hı.
Ya bunları değerlendirilebilecek şeyler tabii zamanla olacak şeylerdir belki ama yani güzel şeyler olabilecek şeyler var. Umut kesilmemesi lazım tarımdan yani.
Çok doğru söylüyorsunuz.
Hı hı.
Peki Tarım Bakanlığı'ndan ve İlçe Tarım Müdürlüğü'nden e, karşılıklı bir faaliyet içindesiniz.
Tabii tabii.
Aldığınız desteklemeler e, yeterli midir?
Me- yeterli.
Nasıl?
Mehmet Müdürümüz sağ olsun. Gerekli her türlü şekilde yedi yirmi dört yardımcı oluyor. Personel arkadaşlar da aynı şekilde.
Hı hı.
Yani yapabileceklerini ne gerekiyorsa yapıyorlar zaten.
Sizin gibi e, farklı şeylere merak saran e, vatandaşlarımız sizlere ulaşsalar, onların da projeleri için kendilerine yardımcı olur musunuz?
Tabii. Olurum. Tabii ben şimdi tek başıma yapıyorum. Zaman problemi çok fazla var. Ama elimden geldiği kadar yardımcı olurum. En azından bizim bir görmüşlüğümüz var. Ya bunu denedik olmadı.
Hı hı.
Şunda iyi oldu. O tarzda bilgi tabii elbette ki bilgi değerli bir şey. Çünkü deneyim de olan bir şey bilgi. E, elbette yardımcı oluruz yani.
Turgut Bey, çok teşekkür ediyoruz.
Hı hı.
Evinizin kapılarını bizlere açtınız.
Hı hı.
Bizleri burada ağırladınız.
Zamanlamanız çok kötü, onu söyleyeyim. Meyve zamanı olsaydı daha güzel olurdu. En azından tatları görmüş ve şey yapardınız.
Başka bir zaman, başka bir zaman inşallah bahçenizi tekrar ziyaret ederiz.
İnşallah, inşallah beklerim her zaman.
Çok sağ olun.